Merhaba arkadaşlar. Bu eğitimde yine e, listemizden bir eğitimden bahsetmek istemiştim. iki üç günlük bir ara vermek zorunda kaldık. E, halı örtüsünden e, bahsetmek istedim. Özellikle yaz dönemlerinde birçok kesimin e, yaz işte yazın yaza girerken yaz temizliği, kışın kışa girerken kış temizliği gibi genelde özellikle Anadolu kısmında yaşanan ev temizliği olaylar var. Tabii bu temizlik konularında genelde eve yeni bir eşya alınacaksa bu aralarda alındığı için halı kısmının tutacağını düşündüğümden dolayı bir an önce halı kısmını ön plana alayım dedim. üç D, üç D halı, halı örtüsü olarak geçiyor. Sitenin şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. Dropshipping sistemiyle satış yapmıyor ama komisyonlu satış yapıyor. Dropshipping sistemiyle komisyonlu satış arasında da e, daha önceki videolarda bahsetmiştim farkları. Güzel bir fark var. Yani dropshippingli sistem için tamam stok tutmuyorsunuz. Ürün alındığı zaman, satıldığı zaman daha doğrusu tedarikçi firmaya ürün parasını gönderiyorsunuz. Ürün parası sizin hesabınıza geri geliyor. Ee, ürün parasıyla kar marjını sizin hesabınıza ortalama yirmi yirmi bir gün sonra geçiyor. Ama komisyonlu satışta cebinizde hiç para dahi olmamış olsa komisyonlu satışta anlaştığınız zaman herhangi bir sosyal medyalarda bir e, platformda aktif bir hesabınız olmuş olsa ya da atıyorum bir mağazanız olsa ya da mağazanız olmasa dahi Instagram'da işte hesabınız vardır, satış yaparsınız ya da dolap uygulamasında satış yaparsınız, Letgo'da satış yaparsınız, işte gardırop uygulaması, bu gibi uygulamalarda satış yaparken elinizde hiçbir ürün yok, ürün alacak paranız yok, koyacak paranız yok. Dropshipping sistemi ile dahi ürün koymuş olsanız ürün satıldıktan sonra o ürünü dahi alacak paranız yoksa eğer o zaman komisyonlu satış işlemine dönmeniz gerekiyor. Komisyonlu satış kısmında da ürün sizin mağazanızda satılıyor. Bilgiyi veriyorsunuz. Ürünün çıkışını, işlemleri tamamen e, firma yapıyor. Ürünün hatta fiyatı firma tarafına yatırılıyor. Siz firmadan sadece belirttiği miktarda size verdiği komisyon oranını alıyorsunuz. Yani kademe kademe yükselmiş oluyorsunuz. İlk başta e, hiç paranız yok, e-ticarete girmeyi düşünüyorsanız komisyonlu birinci kademe oluyor. Sonrasında biraz geliştirdikten sonra dropshipping sistemi, biraz daha geliştirdikten sonra kendi mağazalarınızda e, pazar yerlerinde satış yapıyorsunuz. Biraz daha geliştirdikten sonra direkt kendi sitenizde odaklanıp kendi sitenizde satışlar yapıyorsunuz. Bunlar kademe kademe, yani bütçe meselesine göre dediğimden dolayı bütçenizin hangine elverişliyse o şekilde satış yapabiliyorsunuz. Sitenin en altına iniyorsunuz arkadaşlar. Orada komisyonlu satışla kısımla ilgili bilgileri veriyor. Komisyonlu satış ortaklığı kısmına tıkladığımız zaman karşımıza zaten e, bildirimler gelecek. Yine de şurada ürünü satış linki paylaşılır. Bu kısmı da göstereyim. Ha, Burada siz komisyon için size bir link tasarlıyor sistem ve o linkle işte atıyorum Instagram'da ürünleri paylaştınız, farklı yerlerde paylaştınız, sosyal medyalarda bu link üzerinden paylaştığınız zaman kişi o linke girerek satın almayı tıkladığı zaman sisteme otomatikmen sizin linkinizle satıldığı bilgisi gidiyor ve komisyon size geliyor. Yani cebinizden hiç para çıkmadan birkaç tane ürün yükleyerek komisyonun satış kısmını aktif şekilde e, aktif edebiliyorsunuz. Yani burada sizin sadece uğraştığınız kısım sosyal medya hesabınıza gireceksiniz. Buradaki ürünleri yüklemek olacak ve her ürünün altına kendi linkinizi paylaşacaksınız. Kişi girdikten sonra linkle tıklayıp e, siteye geldiği zaman ürün alışverişini yaptığında size otomatikman komisyon gelecektir. Komisyon kısmı da ne kadar onu bakalım. Şurada da yine nasıl çalışıyor kısmından hızlıca okuyayım isterseniz. Sosyal medyalarda Facebook, Instagram açacağınız sayfalarda sizler için yani dediğim aynı şey. Ürünlerin bizim satış fiyatımız bellidir. Komisyon oranlarımız belirlenmiş. Diğer satıcılarda rekabete girmeden yüksek kar marjı ile satabilirsiniz. Ürünler sezonun en çok satacak olan ürünleri olup özenle imalatı yapılmaktadır. Ürün görselleri tamamen kendimize ait olup grafik ekibimiz tarafından özenle hazırlanmaktadır. Kurulum maliyeti sıfır. Çeşitli firmaların talep ettiği gibi firmamız yıllık aylık hizmet bedeli talep etmemektedir. Herhangi bir bedeli yok yani. Tek yapmanız gereken sayfanızı açmak ve ürün görselini eklemek. Aynı zamanda sosyal medya danışmanlık hizmeti de vermekteyiz. WhatsApp, WhatsApp'tan iletişime geçmeniz yeterlidir. Buradan WhatsApp'tan herhangi bir iletişime geçebilirsiniz. Ücretsiz kargo fırsatı elli T L ve üzeri ücretsiz kargo. Bu daha çok alıcıları ilgilendiren kısım. E, komisyon kısmını burada belirtmemiş. Muhtemelen e, kimi firma sizin sosyal medyadaki takipçi oranınıza göre komisyon firm kısmını belli ediyor. İsterseniz daha önceki videolarda Q Medya'dan bahsetmiştim. Videonun alt tarafındaki linkte de yazıyor. Q Medya'ya girin. otuz kırk T L'ye kendi Instagram takipçinizi işte on bine yirmi bine kadar yükseltebiliyorsunuz. Çok düşük miktarda. E, hatta elli T L verseniz rahat beş bin on bin takipçi olur. Bu takipçilerle yapın. Yaptıktan bir hafta sonra e, sistemden başvurunuzu yapın. Görsünler en azından o takipçisi güzel. Tabi e, farklı fotoğraflarda yükleyin ki adamlar ya işte elli bin takipçisi var, iki tane fotoğrafı var olduğu zaman direkt anlarlar kasma ile takip olduğunu. Bu şekilde e, normal sanki organik büyümeymiş gibi. Zaten oradan organik paketler de var. İsterseniz onlardan te- tercih edebilirsiniz. Onlar biraz daha pahalı. Hatta şuradan yine göstereyim isterseniz. Ya da neyse siz bakın, videoyu uzatmayayım. Ee, yani videonun alt kısmında bulunan işte sosyal medya paket o kısımdan daha ucuzunu ben bulamadım. bin tane takipçi ortalama dört beş T L'ye alabiliyorsunuz. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.